Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lenovo L340'ı yaklaşık olarak bir yıldan beri kullanıyorum ve size kısa bir video çekmek istedim. Şimdi ilk başta zaten Lenovo L340 diğer kutu açılışını falan videolarını YouTube'dan bulabilirsiniz. Birçok videosu var. Ben daha çok kullanıcı deneyimlerimi paylaşmak istedim. Çünkü uzun süreden beri kullanıyorum. Bir yıldan beri kullanıyorum. Evkur'dan almıştım. 6000 TL civarlarına almıştım. Neden bunu tercih etmiştim? Bir tasarımı güzeldi. Yani tasarım falan güzel. Hala daha güzel. Bir de diğer marka oyuncu bilgisayarları yaklaşık olarak 3-4 milyar daha pahalıydı. Tek farkı ekran hertz oranları, bir de USB çıkışları ya da bilgisayarın çıkışları birazcık daha fazla ve birazcık daha böyle ışıklı klavye, birazcık daha böyle RGB'li falan gözüküyordu. Ben biraz daha sürekli yok böyle oyun oynamadığım için, oyun benim işim olmadığı için bu yüzden böyle bir tasarımı laptopu tercih ettim. Bir de fiyat farkından dolayı. Şeyden bahsetmek istiyorum. Isı sorunundan bahsetmek istiyorum. Bunun incelemesini izlediğiniz zaman ısının çok iyi şekilde, hani normalde oyuncu bilgisayarlarının buralarında böyle çıkışlar olur. Bunun çıkışları şu laptopun arkasından şuradan yani havayı şu şekilde buradan veriyor. Yani şu laptopun arkasından bakın şuradan hatta gözüküyor buralardan. Fanlar çalıştığı zaman sıcaklığı şu şekilde buradan veriyor. Genelde oyuncu bilgisayarlarında hani buralarda ya da buralarda olur. Ama fakat onda bu şekilde. Ama ben overclock yapmama rağmen, SolidWorks ya da böyle oyun oynamama rağmen, ekran kaydı videosu için de çekmeme rağmen ekran kartının 68 derecenin üstüne çıktığını görmedim. Soğutucusuz bir şekilde. Herkes ısınıyor falan diyor ama herhangi bir şekilde ısı sorunu olmuyor. Fanı birazcık ses yapıyor ama onun haricinde ısınmıyor ve ısınıp da böyle performanstan düşme gibi sorun olmuyor. Sadece sol taraflar birazcık daha fazla ısınıyor. Sağ taraflar falan serin. Buralar sadece birazcık daha ısınıyor. Yani ben maksimum %100'de kullandığım zaman en fazla işlemci ile ekran kartının 70 derece, 68 derece, ekran kartının 68, işlemcinin de 70 derece olduğunu gördüm. Bu da en fazla soğutucu olmadan bir şekilde. Eğer çok zaten ısınıyor falan diye şey yaparsanız soğutucu alabilirsiniz altına. Onun haricinde i5 9600 işlemci var. 8 çekirdekli. GTX 1650 var. Lenovo L340 Gaming. DDR4 RAM var 8 GB. Böyle sade. Klavyeye gelirsek 3 tane modu var. Tek renk mavi yanıyor. Şu an en parlak. FNL Space tuşuna bastığınız zaman parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Çıkışlarına gelirsek çıkışları sadece bunu birazcık daha az. Şurada görüyorsunuz. Burada power. Bu arada adaptörünü de çekeyim. 135 watt. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şu şekilde görüyor musunuz bilmiyorum ama 135 watt. Özelliklerini merak edenler için netleyeyim. Durdurup bakabilirler. 19 volt, 19.6 volt yaklaşık olarak kaç ampermiş size de göstereyim. Hem kendim de bakayım.
20 volt 6.75 amper. Adaptörün çıkışını merak edenler için. Burada power girişi, burada Ethernet girişi, burada HDMI çıkışı, burada iki tane USB, burada bir tane Type-C, burada da hem 3 kanallı mikrofon çıkışı, tam ismi aklıma gelmedi. Burada bir tane Type-C, şurada bir tane Type-C. Bu arada USB'ler arkadaşlar 3.1, onu da belirteyim. Burada da bilgisayarın açık olduğuna dair power LED. Burada da bir tane de küçük reset butonu var. Onun haricinde tüm giriş ve çıkışlar burada. Laptopun başka hiçbir yerine giriş çıkışı yok. Dezavantajlarına gelirsek USB iki tane çıkışı var. USB çıkışı çok az. Yani bir Thunderbolt veya bu Type-C çıkışından 2-3 tane olmasını beklerdim. Ya da böyle işte farklı böyle çıkışlar olmasını beklerdim. Çıkışlar yönünden çok fazla zengin değil. Başka bahsetmek istediğim bir şey, hızlı şarj özelliği var. Ekran 1920 1080 60 Hz IPS mat, gayet güzel bir ekran var. Şu anda bayağı bir aydınlık olmasına rağmen ekran gayet güzel okunuyor. Dediğim gibi yaklaşık olarak bir yıl önce aldım. 6000 TL civarında aldım. Isı konusundan bahsettim. Laptopun ağırlığından bahsedeyim. 2.2 kilo civarında, gayet rahat taşınabiliyor. 15.6 inç. Başka bahsetmediğim sorun. Yani çok memnunum. Hani öyle bildiğiniz sürekli ben optimizasyonu çok iyi olmayan bir oyun var. Belki bilenler bilir. Hatta kanalda onun videoları da var. Infestation diye bir oyun var. Onda bile hani yüksek ayarlarda 1920 1080'de bir de ekran kartı GeForce'la ekran kartının kendi programıyla video çekmeme rağmen herhangi bir kasma sorunu olmuyor. Dediğim gibi sıcaklıklarda 65-70 derece arasında sabit kalıyor. Gayet memnunum. Hani ben diğer incelemeni izledim. Herkes ısınıyor falan filan, ısınmasından şikayetçi, ısınıyor ama yani hiçbir şekilde sorun yok. 68 derece geçmiyor. Ben dediğim gibi overclock, ekran kartını overclock yaptığım halde MSI Afterburner ile çok böyle aman aman bir ısınma sorunu görmüyorum. İşlemci de dediğim gibi en fazla 70 derece çıktı. Ekran kartı da 68 derece. Öyle sadece buraları sol tarafa birazcık ısınıyor. Onun haricinde öyle bir sorun yok. Webcam'in burasında çok güzel bir detay var bu arada arkadaşlar. Siz ne kadar çok yazılımla kapatırsanız kapatın, burada bir tane sürgü var. Bu sürgüyü açtığınız zaman webcam açılıyor. Sürgüyü kapattığınız zaman webcam kapanıyor. Bu fiziksel olarak bir buton koymuşlar. İşte sürgü koymuşlar ve bu çok iyi. Onun haricinde webcam falan da iyi. Bu arada mikrofonu, kendi üstündeki mikrofonu ve hoparlörleri de gayet iyi. Onları da test ettim. Yani her şekilde iş yapıyor.
Onun haricinde böyle bahsetmek istediğim başka başıma gelen bir sorun yok. Yani almak isteyenlere tavsiye ederim. Kesinlikle memnunum. Ben bu arada arkadaşlar mühendislik okuyorum. SolidWorks programında render falan yaparken gayet iyi. Hiçbir sorun yok. Yazılım için de kullanabilirsiniz. Oyun için de kullanabilirsiniz. Tasarım, çizim, mimarlık için falan da kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde sorun yok. 10. nesil i5 işlemci var. Turbo Boost ile 4 GHz'lerde 4.5'e falan çıkıyor sanırım. Yani işlemcisi falan bayağı güçlü. Ekran kartı da 1650 GTX 1650. Yani güncel bir ekran kartı. Zaten bu fiyattaki, yani şu anda 8-9 milyarlık bilgisayarların hepsinde GTX 1650 var. Gayet güzel bir ekran kartı. İşlemci de i5 ama dediğim gibi 9. nesil i5, yani herhangi bir sorun yok. Lenovo L340 Gaming dediğim gibi. i5 olanı, 8 GB RAM'li olanı. Başka bahsetmek istediğim bir şey yok. Açıklamalara iletişimi bırakıyorum. Bağlantılarımı bırakıyorum. Instagram'la mail adresimi bırakıyorum. Oradan ya da unuttum ya da atladığım bir şey olursa yorumlar kısmına da yazıyorum. Benimle iletişime geçmek isteyenler oradan bakıp iletişime geçebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi atladığım, unuttuğum kısımları videonun açıklama kısmına koyarım. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Genel bir özet yapmam gerekirse gayet memnunum. Her türlü iş için kullanabilirsiniz. Güncel oyunları zaten çok iyi oynuyor. Optimizasyonu iyi olmayan oyunlarda bile çok iyi derecede sonuç veriyor. Yani herhangi bir FPS'te falan bir sorun yok. Sıcaklıkta herhangi bir sorun yok. Sadece birazcık fan sesi var. Eğer yani çok ısınıyor falan diyorsanız altına notebook soğutucu koyabilirsiniz. İşlemcisi falan çok iyi. Yani bu bilgisayar arkadaşlar her iş için alabilirsiniz ve şu anda diğer oyuncu bilgisayarlarına göre, aynı özellikle olan oyuncu bilgisayarlarına göre 1-2 milyar, 3000 TL'ye yakın, 1-2-3 milyara yakın daha ucuz, siteden siteye göre değişiyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bir yıldan beri kullanıyorum. Hiçbir sorun falan yaşamadım. Isıda falan hiçbir sorun yok. 68 derece geçmiyor. Dediğim gibi sorularınız varsa yorumlar kısmında da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir laptopun kapağını kapatayım. Altını göstereyim size. Zaten burasını yeteri kadar gösterdim. Arkası da bu şekilde gözüküyor. Bu arada burası plastik ama gayet güzel. Yani kaliteli. Yani böyle. Altını da göstermeye çalışayım size. Altını da göstermeye çalışayım. Altı da arkadaşlar bu şekilde. Burada iki adet ekran kartı, CPU ile ekran kartının fanı var. Şöyle.
Arkası da dediğim gibi bu şekilde. Eğer soğutucu alırsanız hani bu tarafına bir adet fan koyarsınız. Çift fanlı bir soğutucu ya da tek fanlı olup da fanı bu şekilde buraya doğru kullanırsanız herhangi bir sorun olmaz. Sadece bu bölge birazcık ısınıyor. Bu arada bu arkası da zaten bu ayaklardan yeteri kadar masaya falan koyduğunuz zaman bile yeteri kadar yüksekte kalıyor. Rahat hava alıyor. Ama dediğim gibi hani eğer ısınması sorunsa sizin için buraya fan takabilirsiniz. Fan alabilirsiniz. USB ya da kendiniz harici yapabilirsiniz. Bu arada hoparlör çıkışları da burada. Birisi burada. Bir tanesi de burada. Şöyle arkasında böyle uzaktan göstereyim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi sorununuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bu arada merak edenler için tek elle açılmıyor. Bakın. Tek elle açılmıyor. Bunu da belirtmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.